Hoş bizim ailede bir tane çürük elma çıktı ama adam gibi bir adam olacak.
Daha değil gitme baba, silinmez aklımdan, yazık etme.
Oğlum seni çok özledim, çok.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Barış'ı bir kere bile olsun adam yerine koyup çilingir soframa oturtmadım.
Her yanım mahvettim, gece idare ettim, kendimi zindan ettim.
Abim.
Bırak ben de sana yaşayacak sebepler bulayım. Bulurum. Bulurum. Ben Sasha. Rusça'da koruyucu melek demek.
Tatlım. Savaş sana nasıl böyle bir şey yapabildi ya?
Barış. 2 dakika beni dikkatle dinler misin? Barış.
Mı gidiyor? Beni deli ediyor.
Kop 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 yavrum. Kop yavrum. Ballı yumurta kop yavrum. Benezik benezik kop yavrum. Haydi haydi kop. Kop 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 kop. Dance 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 dance. Kuşuma bak, kuşum aydına bak. Ey yavrum kuşum aydın ey.
Şşş, uyandırma çocuğu. Ben götürürüm. Piş piş mi?
Müge benden hiç hoşlanmadı. Değil mi? Ben eve giderdim, sen beni bırakmazdın.
Evet, bırakmadım. Bırakmam.
Al kepçe. Bir kere vurursan çık, iki kere vurursan baskın var, çıkma demek.
Üç kere vursan?
Tabii şimdi Yer havaalanı, bana lazım yeni yaşam alanı.
Kacı.
Sanki kalkıp uykularımdan dertlenir gibi.
Kim bu?
Sensiz her tarafım
Saşa işte.
Saşa tamam Saşa, onu anladım. O tamam, orada sorun yok.
Gel de anlat sen gönlüme.
Neyin oluyor?
Arkadaşım.
Barış. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma. Bırak efkarım var.